Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz. Çünkü biz sizleri çok seviyoruz. Değerli izleyiciler, şu anda da yanımda çok sevdiğim değerli bir amcamız var. Sizler de ekranda görünce tanıyacaksınız. Sevdiklerine mesajları olacak. Benim de çok sevdiğim değerli bir amcamız. Bir davet edelim. Kimdir, nerelidir? Evet, buyur Reşat amca, hoş geldin, sefalar getirdin. Evet. Reşat amca hoş geldin.
Hoş bulduk Miraç.
Şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V izliyorsun.
Miraç T V, evet, evet aynen izliyorum.
Evet, Reşat amcayı bir tanıyalım. İsim, soyisim, memleket neresi?
Reşat Bozdağ, Kırklareli İğnece nahiyesinden Reşatoğlu Reşat Bozdağ.
Evet. Oo, babanın ismi, benim babanın ismi.
Reşat, Reşat Bozdağ.
Evet. Ne güzel. Evet. E, Reşat amca e, yaş kaç?
bin dokuz yüz kırk dört, yetmiş bir, yetmiş bir.
kırk dört, aşağı yetmiş bir. Allah Allah uzun gün hayırlı ömürler versin ama Reşat amca göstermiyor yaşını ha. Değil mi?
Doğru.
Biraz rahatsızlaştın. E, ondan önce daha böyle şeydi ama gene de maşallah.
Ondan, tabii tabii. Evet.
Maşallah iyisin. Reşat amca e, siz kendiniz kaç kardeştiniz onu da soralım.
Dört kardeş. Üç kardeş.
E, üç. Bir tane vefat etti. Mehmet, Mehmet abi.
Birisi vefat etti Mehmet.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İyi tanırdık.
Evet, bir de kız, bir de kız kardeşim var.
Takdir ilahi. Evet. Allah onu da sana da uzun hayırlı ömürler versin.
Amin, amin.
Reşat amca kaç çocuk var? Soralım.
Dört tane, üç kız bir oğlan.
Allah e, bahtlarını açık etsin. E, onları da iyi tanırız.
Amin, amin, amin.
Reşat amcaya soralım. Nasıl evlilik yaptı? Sevdalık mı? Görücü usulü mü? Kaçarak mı?
Benim sevdalıktı. Benim görücü usulü değil.
Vallahi. Bir alkış alalım oradakiler. E, kameraman senden alkış alalım. Siz de alkış yapabilirsiniz. Bak sevdalık. Değerli izleyiciler. Bak burada kamera arkasında e, seyirciler var. Reşat amca şimdi sevdalıkla evlenmiş. O alkış, ben de alkış yapıyorum.
Aynen.
Allah mutluluğunuz daim etsin.
Teşekkür ederim. Amin.
Yengeyle böyle zaten e, güzel bir e, mutlu e, yuvanız var. Yenge de e, sana çok değer veriyor.
Aynen.
E, gerçekten e, ne güzel yani. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Aynı köylüyüz zaten.
Aynı köyde değil mi?
Evet, aynı.
Evet.
Aynı.
Reşat amca, e, ne işle uğraştın onu da soralım size.
Ben çiftçilik yaptım. Evet.
Çiftçilik, evet.
E, askere gidinceye kadar, yirmi yaşına kadar çiftçilik yaptım. Ondan sonra askere gittim, geldim, İstanbul'a geldim. İstanbul'da benzinlikçide çalıştım işte. Şu anda emekli oldum.
Emekli oldum. Böyle.
Şu anda camiye gidiyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Camiden eve, evden kahveye.
Ne güzel.
Başka bir şey yok. Hayatım, hayatım böyle geçiyor.
Evet, Allah en güzel. Zaten öyle yani evlenip e, emekli olduktan sonra çocuklar da evlendirmişsin artık.
Tabii.
E, önemli olan odur yani.
Mutluyum, mutluyum.
Tabii Allah mutluluğunuzu daim etsin. Reşat amcayı biz çok seviyoruz. Reşat amca, dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Şimdi ekranda sizi görünce özlem gidermiş olacaklar, e, hatırlamış olacaklar.
Aynen.
Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun yayında?
Hepsini seviyorum. Hepsine teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Yengeye ne söylemek istiyorsun? O da sevdalı dönemleri o da izleyecek.
<laughs> Yengeni de seviyorum.
Tamam, ne güzel. Ee, kaç tane torun var?
Evet, seviyorum.
Torunların sayısını biliyor musun? Bazıları bilmiyor da.
Valla sekiz tane mi dokuz tane mi bilmiyorum.
<laughs> Şimdiki gençler fazla çocuk yapmıyor Reşat Hocam.
Onları da pek bilemiyorum.
Ha?
Ya sekiz ya dokuz.
<laughs> Öyle. Evet, torunlar e, bir başka değil mi?
Tabii tabii.
Onlara da sevgilerini gönderiyorsun.
Aynen. Bir tane de asker var zaten.
Evet, e, maşallah.
Asker torunum var.
Torun değil mi?
Tabii.
Evet, hayırlısıyla vatanı görevini yapar gelir. Reşat amca, başka sevdiklerine söyleyeceğim bir şey var mı? Yayın aracılığıyla.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, e, biz de sizi çok seviyoruz. Reşat amca, size e, güzel bir hediyemiz var.
Aynen.
Çiçekler solar ama Reşat amcamız solmasın.
Ben sormam.
Öyle değil mi?
Aynen.
Evet, Reşat amca e, biraz e, rahatsız geçirdiği için şöyle e, tutabilir. E, evet, çok teşekkür ederiz e, Reşat amca.
Ben de, ben teşekkür, ben sana teşekkür ederim.
Evet, e, sizi çok seviyoruz. Yayından sonra şimdi çaylarımızı da içeceğiz değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Evet. Miraç Kundura hakkında da bir görüş alayım sizden.
Miraç Kundura'yı yıllardır tanırım, severim, sayarım. İyi bir arkadaştır, iyi mahallemizin Miraç Kundura iyi bir arkadaştır, iyi bir kardeştir yani.
Allah razı olsun.
Dükkanı da iyidir.
Biz de sizi çok seviyoruz. Önemli olan e, dostluklar, e, yani böyle güzel şekilde birbirimize yardımcı olmak açısından.
Tabii, tabii, tabii.
E, oldu Reşat amca, çok teşekkür ederiz. Kameraya bir yakışıklı el, şöyle çiçeği bir tutalım. El salla kameraya şöyle çiçeği sonra takdim edeceğiz. Teşekkür ederiz.
İyi günler, sağ olun, var olun, Allah razı olsun.
Evet. Yayınlar.